Bunlar o mecmualarıyla, ekranlarıyla, dizileriyle senin yoluna çıkacaklar. Onun için Hz. Musa'ya hakaret ediyorlar. Onun için Allah Resulü Aleyhisselam'a bu dinsizler, bu küfür yobazları, bu namus yobazları onun için saldırıyorlar. İstiyorlar ki yeryüzünde herkes onlar gibi kubur faresine eş bir hayatı yaşasın. Onlar gibi fuhşa sanat desinler. Elinde telefonlar var. Telefonların içinde programlar. Kapıyı kapattığın zaman evdesin, yurttasın, okuldasın. Gecenin biri, içinde bir Züleyha, içinde bir nefis. Ahmet diyor. Gören kimseler yok. وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابِ. Şeytan bütün kapıları kapattı. Al telefonu, Allah'a isyan programlarını izle diyor. İşte burada toto oyna diyor. Loto oyna diyor. Kumarın içine dal diyor. Dal, zevk al şu dünyadan. Tam nefsine mağlup oluyordun ki Hz. Yusuf Aleyhisselam وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابِ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قَالَ مَعَاذَ اللّٰهِ. Ey nefsim, Allah'ın görmesine engel olabilir misin?